Ne arkadaşlar? Yöresel oyunlarımızdan eski yüzük oyunlarından oynuyoruz şu an.
Yunus abi mi seçiyor sizden?
Eskiden bilgisayar yokken, telefon yokken, tablet yokken bunları oynardık biz. Ah ah. Ne oyunlar oynardık be. Ne çocukluk ne gençliklerdi.
Enes, elleri şöyle koy bakayım.
Koy, Ahmetciğim ellerini görmek istiyor.
Enes çok belli ediyorsun böyle adrenalin tutkun, heyecanlı, gülüyor yüzün ya. Korkma evlendirmedim seni, altı üstü bir yüzük koydum sana ya.
Sağ elim boş kardeşim.
Enes'in sol eli sıkıntı.
Hayır sanki evlendirmiş gibi adamı.
Sol elim boş Enes. Aç. Tamam açtık.
Ha tamam.
İhsan abi sol elim boş abi.
Oğlum yüzük kimde lan?
Abi şunları acıma abi.
Ama yüzük kimde? Aa bendeymiş.
Acıma abi acıma.
Şimdi yok lan acımaz korkma. Şöyle, şöyle aç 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 bekleme yapma. Bekleme yapma adamı. Zamanımız var.
Bence oynamayalım biz sadece size vuralım.
Acelemiz var arkadaşlar. Allah Allah.
Biz çok dayak yiyeceğiz herhalde.
Hazır ol. Bir kapat sık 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 düşürme. 2 3.
Kimde ya?
Kim istiyor? Kim seçecek?
Sen seç kardeşim kimde yani. Söyle bakayım.
Furkan sen mi seçiyorsun?
Allah Allah. Tek atayım mı abi ya?
Yok oğlum Ya.
Tek diyorum hiç uğraşmıyorum.
İhsan abinin sahili olabilir mi?
Olabilir mi?
Bence İhsan abi de değildir artık.
Kimdedir?
Olabilir niye olmasın?
Bilmiyorum.
Öyle mi abi?
2, 4, 6, 8.
Zeko'ya bak namaz kılıyor.
Aç kabını da dışarıda dikkat edeceğiz bu konular, derin konular.
Boş boş gidelim abi ya.
İşin ucunda dayak var.
Murat bir tane boş söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Ha, söyle bir tane boş.
Bu taraftan başla işte.
Bir tane söyle işte.
Yusuf'un sağ eli boş.
Tamam. Ahmet abi sen söyle.
Dolu mu söyleyeyim boş mu söyleyeyim?
Boş boş.
Boş söyle abi, dolu söyle.
İhsan abinin sol eli boş.
Abi bak
Hayda.
Hayda yine orada çıktı.
3 tur aynı dayağı yiyoruz ha.
Ah Yusuf al al hızlı hiç
Vallahi.
Hep sağ elinde.
acıma.
Evet.
Acıma acıma.
Açın, yavaşlatmayın beni.
Bu yüzük var ya bu yüzük nelere kadir nelere kadir.
Bak 3 tur sağ elinin üçü de dayak yiyoruz abi.
Ha şöyle bak ha şöyle hareket.
Ha.
Biraz hareket bereket arkadaşlar. Ticaret açık. Ah canım.
Enes kalk şuraya kalk öyle olmaz.
Ay bu evlenmek istiyor buna yüzük vereceğim.
Görme kendini.
Hiç belli olur ya.
Enes acaba nereye versek şurayı kapat.
Kardeşim biraz şey yapacaksın yani.
Şimdi bak Enes şunu. Hazır ol.
Çene yapacaksın, konuşturacaksın.
Kapat. Elleri sık bakayım elleri sık. 1, 2, 3 çık.
Konuşmuyorlar ki. Onlardan laf mı alacak?
Öyle yapacaksın yani. Muratçım bir konuş kardeşim.
Ben mi konuşuyorum? Ben mi açayım?
Aynen.
Ellerim acıdı ya.
İstersen bir tane boş söyle.
Tamam ben açayım o zaman.
Hepimiz boş söyleyelim birer tane.
Sol elin boş.
Ahmetciğim sen söyle boş bir tane.
Ulan hep doluyu tutturuyor.
Söyle mi? Sıkıntı yok kardeşim.
Zako'nun sağ eli boş.
Sağ elim boş.
Ha.
Enes'in sol eli boş.
Evet.
Sıra sende boşu söyle.
Zako'nun saatte eline dikkat.
Hadi %50'ye düşüreceğiz ihtimali hadi. İhtimallerin çoğunu eledik.
Allah Allah. Zako'ya vereyim, Sko'ya vereyim. Ne yapsak ki?
Bir tane boş söyleyeceğim.
İhsan abi hep aynı yere koymazsın da yapar mısın öyle şey?
Belli olmaz.
Yapar mı? Yapar.
He, yapar mı yapar.
Sol elim boş abi.
Yani aynı yere koymaz yani o kadar manyak değil herhalde yani.
Koyar abi, Yıldırım aynı yere çakmazmış.
Evet, boş mu sol elin?
Boş.
Ding. Ver, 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 ver.
Aa, gel dört tur aynı elden dayak yiyorsun.
Aç, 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 aç.
Kim söyleyecek söyle.
Hepinize.
Abi öyle deme.
Kaçırmak yok.
Yüzü çektikten sonra konuşuruz. Ne alakası var ya?
Kaçırmak öyle değil.
Hadi bakalım vur.
Kaçırmak yok.
Vur.
Allah Allah.
Aç abi aç tamam.
Vur hadi.
Tamam hadi hadi.
Bak gerçekten yandan değil.
Hadi vur tamam artistlik yapma vur.
Benim gibi. Tak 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 tak. Tak tak tak. Tak.
Yavaş.
Tak. Tak. Hep parmaklara vurdu ya. <laughs> Oğlum niye karar veriyorsun? Karar ver. Açayım mı açmayayım mı?
Tamam aç aç.
Dolu mu diyeceğim?
Dolu.
He?
Dolu aç.
Sizce dolu mu boş mu arkadaşlar? Bak dayak yiyecekler.
Boş boş.
İşin ucunda dayak yiyecek. Açıyorum.
Aç.
Enes açsana şu sağ elini.
Bende lan bende. <laughs> Ver abi. Enes hiç acıma. Aç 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 hızlı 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 hızlı. Bu ne prenses gibi duruyorsun ya.
Enes, öttürecekler seni Enes.
Aynen.
Sağ elim boş. Hayda.
Şak şak şak.
Kapat.
Hadi bul bakalım.
Ahmetciğim sonuncuyu sana bırakalım. Furkan bir tane boş söyle.
Yok abi, tek kişi hepsini söylesin.
Yok söylemedim. Söyle Ahmet abi, tek
Tek tek
Oğlum
dolu söyle.
söylesin.
zaten yiyoruz da ya. Dur.
Tamam.
Nereden yiyeceğiz?
Yusuf sağ elinde.
Vay.
Nasıl avradın abi?
Yusuf ne yaptın lan, işaret mi veriyorsun?
Bir şey yapmadım ya.
Oğlum Yusuf işaret veriyor.
Raşit gel yüzüğü sen koy.
Oğlum satışa geliyoruz oğlum, abi kardeş muhabbeti.
Arayı kapat.
Yusuf.
Oğlum satışa geliyoruz.
Hayır hayır. Bizim yüzüğü Raşit koyacak.
Arayı kapat.
Ne?
Yüzüğü Raşit'e verin. Hayır öyle bir şey yok.
Sen dayak yiyeceksen 5 tane gel.
Geç kanka yerine.
Ha, arayı kapat. Herkes iç içe girsin.
Arayı kapat.
Oğlum abi kardeş bu iş olmaz.
Oğlum bak bana vermeyin.
Şimdi acımayacaklar bize. Abi vallahi bir şey.
Hazır.
Ama gördü herhalde aradan abi.
Go.
Olabilir mi acaba?
Bilmiyorum.
Abi bak Murat'ın şeyi boş. O el sabit de orada ben gördüm.
Açayım mı?
Boş boş.
Hayda.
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 Hayır, kamçı bize geçti daha dayak yok.
Şık. Onu tek sefer... Ne? Kamçı geçti sana yavrum.
Daha vurmak
Öyle deme şimdi.
Ya geçmedi mi?
Kamçı sizde miydi?
Yok ne? Bizdeydi.
Biz
Şimdi kamçı size geçti.
He tamam. Hadi sen
Söyleyeyim yani. Biraz hileyi sevmem ama. Arkadaşlar kaptırdık yüzüğü ama bu biraz katakulliye geldi bu iş. Abi kardeş muhabbetine bakalım şimdi.
1, 2, 1.
Sıkın elleri sıkın, tam sıkın.
Elleri sıkın, elleri tam sıkın.
Bak sıkın.
Tam sıkın elleri.
1,
Tamam mı?
Heh.
2, 3.
3 hadi.
Tamam.
Şunda bir bok yok abi de.
Tamam hacı.
Öyle
Boş boş. Tamam. Boş. Ver. Aç bakayım. Kimden o yüzük?
Ha bunlar Ahmet abiden başka kimse yüzük vermedi ya. Benden.
Dayak geliyor dayak.
Oğlum sert vur lan.
Sert ol lan ses gelsin.
O ne?
Acıtmayın oğlum ya.
Tamam. Abi ben kemerle oynayalım dedim. Şimdi bunlar oyun oyun oynayamazlar.
Ha?
Abi olmaz öyle ya. Ama onun zevki olur.
Oğlum dur gel yanaş biraz.
Biraz dayak yiyelim ya.
Ha?
Tamam hadi yiyelim.
Yiyelim be ya. Olsun be ya.
Yiyelim.
Sıkıntı yok ya.
Aynen ben de sıkılmıştım ya.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hadi beyler, bir.
Elleri sıkın. Elleri sıkın.
1, 2.
Bu sefer Yunus abiden ben şüpheleniyorum.
Yunus gözlerimin içine bak.
Bakıyorum abi.
O gözler yalan söylemez. Çabuk söyle, sende mi?
Sen de mi? Sen de mi? Olabilir de olmayabilir de.
Sende mi?
Olabilir de olmayabilir de.
Yalan konuşmayacaksın, sende mi?
Yalan konuşmuyorum abi.
Yalan.
Olabilir de olmayabilir de.
Ben bir tane açtırayım abi.
Açtır lan, niye ne olacak?
Abi zaten boş ya.
Senden dayak yiyelim lan.
Boş mu?
Boş.
Ha, Allah Allah. Aa, bu da boş.
Dın
Ha.
Al sen.
Alın sana.
Abi. Bu ne abi?
Vur vur kardeş kardeş vur.
Ahmet bu ne lan? Bir tane daha vur lan. Hoşuma gitti.
Ahmet abi gavura mı vuruyorsun ya?
Yok lan, açtı mı?
Yapış yapış.
Acımadı da yüzünü görmüyor.
Vallahi açmadı.
Yapış. Yunus abi içeri sok omzunu.
Gel gel gel.
Oğlum ben görüyorsam açık açık söylerim görüyorum diye, tamam mı?
Adam nasıl hırslanmış abi.
Merak etmeyin.
Dur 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 oğlum dur bir dakika. Ha.
Bak bu el boş.
Bak yüzük şurada bir yerde diye tahmin ediyorum ama yani boş. Aç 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 boş boş. Vay anasını satayım.
Al Yunus abi sen
Sıra gidiyoruz abi. Mübarek.
Ha ben
vur mübarek.
Baba
Biraz dayak yiyelim daha.
hakkımı Ahmet sana veriyorum.
Senin taktikten gidiyor.
Hayır hayır.
Senin taktikten gidiyor.
Sen nasıl yediysen abi.
Bakayım, bakayım Müslüman Müslümana böyle eziyet eder mi?
Bana hızlı vuracaksan vuracağım. Bana hızlı vurman lazım.
Ne ya? Niye abi?
Hızlı vurmazsan kabul etmem.
Tamam abi.
Bak abanmazsan çok fena bunlarım sana.
Tamam abi, çek cebine alacağım şimdi.
Aban. Hadi. Bu muydu lan?
Abi bu kadar.
Oğlum vurmadın lan.
Abi ne abi?
Yüzük burada abi de diğerlerinin hepsi boş.
Tamam anasını satayım. Bunları hepiniz boş açın lan, dayak yiyeceğiz. Ne var yani Allah Allah.
<laughs>
Aa bir şey olmaz be ya Allah Allah.
Sıra bende mi? Benim abi şimdi.
Vur. Vur anasını satayım vur. Yapıştı. Yapıştı. Bak vurdu mu lan bana?
Ah, helal olsun.
Bana vurdu. Yok.
Allah Allah.
Bana vurmadın herhalde.
Ver şunu ver. Tamam devam.
Sonra vururuz abi.
Hadi hızlı.
1, 2, 3. Murat'a verdiklerini gördüm de sonradan vazgeçti büyük ihtimalle ya.
Enes biraz sen seç ya.
Biraz açabilirsin.
Enes seç. Dur bir saniye Enes seçsin. Seç Enes.
Başım ağrıdı lan.
Sen seç, sol elim boş, sağ elim boş sana göre. Aynen. Nasıl bana göre? Ya o işte abi.
Bu mu?
Onunkini söyle.
Al.
He söyle.
Murat sağ sol elim boş.
Sol elini aç.
Onun solunu söyle sen ama ona göre söyle, ona göre.
Tın tın tın.
Tamam onun sol olsun.
O zaman sağ da boş.
Tam boş. Abi boş.
Oğlum gene yüzük bunda olabilir ha.
Bak onu sakın söyleme.
Bence Ahmet abi de ya.
Dur lan. Alalım mı lan yüzüğü Ahmet'ten? Çok kafama geldi bir daha.
Alalım abi.
Alalım mı lan?
Ama Yunus abiye de hiç vermediler ha. Ben sana diyeyim.
Tamam boş anasını satayım aç. Onları değil zaten bir kere aile. Ya korkmayın oğlum dayak yemekten lan. Oğlum bu kadar korkmayın. Ver yüzüğü.
Ne?
Elimi kapatıyorum hala bana vurmaya çalışıyor.
Arriba!
Abi sen gülüyorsun abi.
Arriba, arriba, arriba.
Bak Enes abi ara bırakıyor şurada. Enes abi bırakıyor. Bir kere vururuz. <laughs> Ne yapalım hep günde bir kere yeriz.
Kim seçiyor şimdi?
Kim seçti? Ahmet abi seçsin, o şanslı ya.
Seçeyim mi? Seç.
Seç abi.
Sağ elinde yüzük.
Tekte mi söyledin?
Oo, gördüm ben size dedim oğlum.
Aynen. Yok görmedim. Bir tane soldaymış.
Yemin edebilir misin görmediğini?
Ha?
Harbiden gördün abi. Onu nasıl tekleyebildin ki?
Yok.
Sanki sen biliyorsun nerede olduğunu.
Biliyorum
O zaman sen de mi?
Uzaklarda ilk
Bak burada.
Abi hadi şey alalım ya.
Hadi hadi tamam abi.
Lan ne oldu? Ha?
Vuruyoruz hadi hadi.
Ben belli değil lan.
Ya kayış daha yeni size geçti kardeşim.
Ver ver. Ya kayıt geçtik amca geçti. Kalça geçti.
Abi sıra bende kalmıştı.
Ay sende mi kalmış? Al canım benim.
Aynen bende kalmıştı.
Gelin bakayım.
Tamam hadi.
1, 3, 4.
Hey!
Kim seçiyor?
Enes sağ elim boş.
Tamam Yunus abi seçsin.
Sen seç bir tane.
Yok, sen seç abi.
Tamam ben seçiyorum. İhsan abi sağ elim boş abi. Mehmet sol elim boş.
Sol mu?
Senin solun işte. Vallahi.
Aç.
Son anda
Aç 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 aç.
Ayağa kalkma, otur. Otur.
Yok bir de amuda çık.
He.
Aç sen.
Bir de tavana çık.
Hadi hadi sen şimdi.
Hadi hadi hadi.
Oğlum acımıyor, acımıyor lan, acımıyor.
Hadi vur ya.
Ben mi acımıyor? Acımıyor lan.
Tamam.
Ama dengeli vur, dengesiz vurursan olmaz.
Oğlum bana vuracaksın lan.
Kendinden geç.
Ben mi seçiyorum şimdi?
Gördünüz mü?
Sen de.
Tamam ben de.
Sol elim miydi sağ elim miydi abi?
Yüzüğü gördünüz.
Aç boş abi.
Aa gösterdin lan.
Boş. Boş. Ver lan buraya. Boş. Boş.
Tamam, bir seçenek daha elle. Ele %50'ye düşsün ihtimal.
%50'ye mi düşürdün?
Aynen bir tane daha ele.
Boş.
Tamam %50 şimdi.
Yusuf boş olan elini aç.
Arttırdım bir daha.
Abi
Versene oğlum, niye ikisini kapalı tutuyorsun lan?
Allah
Yusuf'un öbür eli de boş gibi.
Şimdi boş diye açabilir miyim bir daha?
İstediğin kadar açarsın.
Yok ya açamazsın.
Son dakikaya kadar açabilirsin boş.
Sonuna kadar.
Şu an %50 ihtimal.
Kako. Aç dolu.
Dolu.
Evet.
Boş. Kimdeydi?
Hadi hadi hiç acımayın kimde?
Hiç acımayın abi.
Yüzük kimde?
Enes'te herhalde. Yok.
Yüzük nerede?
Seni gene sağ
İhsan abi.
Ay buradaymış.
kaldı.
Ulan tahmin ettim be, vallahi tahmin ettim.
Abi bak hep o elle saklıyorsun.
Sana da göz kaş yaptım burada bu dedim.
Tamam. Seriye bağlayın da tek tek bir zaman kaybolmasın.
Aynen. İlkini vuramadı, ikinciye vurdu.
Ayaklarım ağrıdı.
Sen seç, sıra sende, sen seç.
Vallahi.
Yan yatıyorum Yusuf.
Hadi. 1, 2, 3.
Alamadım.
Alamadım dediğine göre ben seçiyordum değil mi?
Evet burası sende.
Yüzüğü görmek isteyen, bak yüzüğü görmek istiyorsan kameraya bakabilirsin.
Sağ elim boş. Evet. Tamam, güzel. Boş. Boş. Aç abi.
Ne yaptın oğlum böyle?
Nereye gidiyorsun? Hayırdır oğlum?
Tamam. Ben sadece boş dedim bunu.
Ama niye boş diyorsun dolu olana?
Hayda ya.
Ya.
Hak ettin abi, hak ettin.
Koçum mu?
Arkadaşlar seri açarsanız zaman kaybetmeyin.
Seri seri getir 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 getir.
Şak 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 şak.
Sen seç, sıra sende. Bul şunu buradan.
Çok hızlı çekelim arkadaşlar.
Ama belim götüm ağrıdı.
Valla ben bundan sonra seçmiyorum. Hep sen seç, benim yerime seç.
Bir daha dayak yiyoruz ha.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3. <laughs> Kamera görüyor ona göre. Kamera...
Ver başla biraz sola vurun ya anasını satayım.
Ahmet. Ahmet.
Tamam sol elini uzat kardeşim. Hadi.
Hadi abi dayanız Hadi telekimizi mi kırıyorsun?
Hadi.
Ne yapıyorsun abi?
Dedektörü getirelim mi?
İhsan abinin sahili.
Boş mu dolu mu abi ne?
Dolu dolu. Ben boş söylemiyorum aç.
Tekte.
Ahmet ipucu verdim de o kadar direkt söyleyemem. Bende diye söyledim sana.
Yusuf al acıma. Yusuf al acıma al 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 acıma.
Bende mi?
Sana diyorum ki bende.
Seri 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 seri.
Biraz kesinlikle.
Dedim belki elini değiştirmişsindir artık.
Ver ver ver.
Ama bende diye söyledim sana değil mi? Bende dedim sana yani bende.
Geçen sefer de ben dedim, sen de çıkmadı abi yani.
Ama şimdi söyledim doğruyu söylüyorum.
Ben söylüyorum onu.
Ha yüzük bende ona göre.
Yusuf'cum şu elim boş kardeşim işaret ettiğim elim. Tamam.
Sen abi ben ne diyor abi?
Olabilir. Ben Enes'in iki eli de boş diyorum şu an.
Hayır.
Ya.
Niye? İhsan abinin sağ eli ya.
Yine Tuttur belki
Bence Enes sakallarını
Bak İhsan
tutarsın biraz belki.
bir kaşıyor ama
abi de sağ eli.
Sen neye karar veriyorsun mesela?
Enes sakallarını kaşıyor abi.
Ha?
Arkadaşlar.
Bu sefer sağ eline koymuş olabilir ama.
Aynen. İhsan abi sağ eline koymuş olabilir bunu.
Şuradaki elinde.
Evet.
Ha.
O öbür elinde demiyorsun yani.
Sağ eli.
Ama ona da koymuş olabilir.
Ona mı?
Seç bir tane seç.
Heh.
Hep bak hep yanıltıyor.
Hayır.
İhsan abi iki elinde boş.
Ya.
İki elinde boş abi.
Oğlum dolu lan.
Al al.
Oğlum büyüklerini dinle.
Ver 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 şaka yaptım.
Ver aç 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 seri seri.
Tamam.
Nasip nasip.
Abi bak 15 dakika oldu dayak yiyoruz.
Abi söylüyorum, alın yüzüğü diyorum, almıyorsunuz.
Adam ben ne diyorum?
Tak.
Ama bak sizi dinleseydik de zaten boşa çıkacak.
Hadi lan.
Ya bir dinleseydin.
Ya hep kopuyor arkadaş ya.
Ana. Abi çok gaza geliyorsun ya.
Oğlum kaçırma elini.
Beni seçin beni. Ben alacağım şimdi. Şimdi kim seçiyor? Furkan sen mi?
Ya mübarek ya.
Ay abi.
Evet bakın şimdi arkadaşlar bu eller görüyorsunuz bakın.
Sizde şey oldu.
Tekrar biz onların alması için uğraşıyoruz ama olmuyor.
Ya
Evet kapat. Hadi bakalım çek.
Ahmet sırası Furkan'daydı. Hakkını sana verdi sen de.
Ben dedim.
Ahmet al şu yüzüğü gözünü seveyim.
Alayım mı?
Diyeceğimi dedim.
Al abi.
Diyeceğimi dedim sana.
Aç hadi aç.
Ney?
Aç.
Dolu mu?
He.
15 dakika
Helal lan sana.
Lan sen adamsın senin var ya anasını satayım.
Buldun mu? Vallahi buldum. Vallahi yoruldum dayak atmaktan.
Ver şunu bana.
Ver şunu biz yaparız. Ver, ver onu.
He.
İhsan abi ver yapsın.
Yeter bu kadar abi.
Raşit koy.
Abi yüzük geçmiş.
Abi Raşit yoksa bunlar...
Durdur sonra devam ederiz onlardayken. Ana.
Vurduğunuzu bir milyon.
Görsen buradan.
Sonunda 15 dakika uğraştık alabildik
Yusuf bu ne?
Evet, çok zor uğraştık.
abi.
Yani zorla zorla yüzüğü verdik adamlara bilerek. E bir de dayak yiyelim.
Gümüş mü?
Ellerim alış şey yapmadı ya. Hadi canım. Ama lütfen hızlı vur.
Ya hak.
Çok hızlı vur bak.
At.
Bir tane daha vurur musun?
Ya seni mi kıracağım?
Adamsın.
Abi sana yavaş vuruyor ha.
Hadi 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 hızlı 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 getir getir hızlı.
Bilmiyorum ki acımıyor mu?
Hadi.
Ver şunu.
Evet beyler.
Kapat deyince kapatıyoruz, çıkartıyoruz, bu kadar basit.
Kapatın elinizi.
İki emir. Kapat çıkart.
Say 3 2 1 de 3 2 1 de.
Kapat. 1, 2, 3 kapatın ama.
Umut abi sende mi? Mübarek adam yalan söylüyor. Kardeşim olabilir olmayabilir.
Sende mi değil mi? Evet veya hayır abi.
Olabilir olmayabilir.
Lan bir ibnelim biraz dayak yiyelim oğlum. Buradan öte hepsi boş. Açın lan açın aç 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 aç.
Orada.
Tamam ver ver vur vur vur. Vur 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 gel vur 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 vur.
Hızlı abi sıra sende. Bak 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 Ahmet abi bak.
Vur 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 vur. Olmadı bir tane daha vur. Abi bir tane daha vur. Bir tane daha vur bir tane daha. Adam adam.
Şey patladı.
Yok yok.
Ver onu sana. Uzat. Kapat uzat. İki emir vereceksin.
Boş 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 aç.
Aç kardeşim.
Abi dur öyle hemen boş boş
Aç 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 aç.
Açsan oğlum ya. Allah Allah.
Tamam.
Tamam vur sıra sende.
Tamam abi zevk aldılar artık bulalım gerçi yeter lan bulalım artık.
Bulalım mı? Tamam bulalım hadi. Ha dur daha yeni başla vurmaya başladılar.
Sandalye diyorum sandalye.
Oğlum kaçırmadım.
Tamam ben sen.
Anladın mı?
Hepsi birer kere vurdu abi yeter bu kadar bunlara.
Hadi hadi hadi.
Kurban olayım.
2, 3 çıkar.
Neyse yüzüğü başkası versin.
Murat.
Başım ağrıdı.
Evet.
Boş.
Boş.
Aç.
Boş.
Öyle
Te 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 te.
Vazgeçtim, kapat.
Ver Murat'ta.
Ben de abi.
Lan vurdun ya oğlum, yeter lan.
Murat bak iki el.
Gel gel.
Kapat uzat.
Hop!
Tamam. Yoksa belli ediyorlar.
Vur! Hadi şaka yaptım.
Adam tek attı.
Tamam hayır çevirirsen de.
Ben bu saatten sonra acırsam beni var ya.
Hadi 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 Murat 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 hadi hadi.
Ulan sanki sen
Hayır gerek yok. Kardeşim bak iki emir ya askeriye gibi. Kes bırak anladın mı?
Ben gene yapayım mı lan?
Yap abi.
Boş.
Bunu hemen boşlayayım abi.
Boş.
Bu beklesin.
Boş.
Furkan'a da boş deme abi bak şu sahilde deme.
Boş.
Deme abi deme abi deme işte abi ya.
Sen
Bırak.
Aa!
Yüzüğü niye alıyorsun sen benim abi?
Aç aç. Sıraya geçin şimdi.
<laughs> Abi kamerayı görüp durma durma.
Aç aç aç.
Oğlum biz kaçırıyor muyduk?
Allah baba yüze bak yüze bak. Yüze bak.
Biz kaçırıyor muyduk?
Hadi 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 hızlı hızlı. Kimse konuşmasın.
Allah aradan görüyoruz ha.
Abi söylemeyin işte. Vallahi söyleyeyim alalım şu yüzüğü ya.
Ya boş ver ya.
Hadi kapatın.
Boş ver abi sevindirmeyeceğim. Kapatıyoruz.
Kapat kapat. Çıkıyoruz. 1 2.
Oğlum 1 2 3 yok ya. Kapat uzat yani bu kadar basit.
Ha.
Abi kim konuşuyor tek sizde?
Sen. Hayır sen kapat uzat diyeceğim kardeşim ya.
Gene ben söyleyeyim mi lan yoksa söyleyeceksiniz mi?
Söyle söyle abi.
Boş.
Tınk.
Abi bak yüzük ya şunda ya şunda ben sana diyeyim.
Tamam bu boş.
O dolu olabilir. Boş deme, tek atın ya.
He?
Dolu olabilir mi?
Ha boş ya, yiyelim bir tane dayak, Allah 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 Allah.
En fazla olacak yani, ne olacak?
Bu da boş.
Yunus abi İman Power.
Ulan benim taktiğim gibi lan.
Aç aç aç. Abi Müslüman
Abi niye kaçıyorsun?
Vurmadı ona.
<laughs> Hızlı bir elinde. Bak açtır burayı komple açtır sana.
E tamam aç lan dayak yiyoruz. Aç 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 aç.
Ee.
Ben diyorum abi bak.
Aa!
Bak büyük ihtimalle şu sol elimde, sağ elimde. Büyük ihtimal. Ben dayaktan kurtulacağım.
Hangisinden?
Sağ bu al ha.
Yok bize göre.
Tamam oğlum. Ver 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 ver.
Oğlum bunlar belli ediyor.
Ya
Ben ne dedim?
sana
Ben ne dedim abi? Yiyeceğim bunları ya.
Arkadaş ben bu yüzüğü kendi elimle size verdim. Siz bunu kullanmayı beceremediniz.
Evet.
Ama kusura bakmayın, bu saatten sonra yapacağım bir şey yok.
Tamam.
Öyle değil mi Ahmet?
Öyle abi.
Tamam. Ben kendi elimle bu yüzüğü size verdim bakın.
Hadi gel Furkan.
Tamam.
Şeytan bakıyor arada.
Hayır bak.
Gösterme.
Bak arkadaşlar.
Bazı bakma diyor orada.
Bakın arkadaşlar.
Yunus abi de bakıyor.
Samimi olarak söylüyorum.
Sen gel buraya.
Ben yüzüğü kendi elimle size verdim ona göre.
Tamam bunları
Ne
Ama bir daha vermem.
bozmaz.
oldu? Yunus abi ben sana bakma deyince bakarım demedim mi?
Hemen bulacağız.
Nasıl? Ne dedin lan orada?
Kardeşim ben böyle önüme bakarım.
Bakın oğlum, bakabiliyorsanız bakın arada.
Ben de önüme bakıyorum. Ben de önüme bakıyorum.
1, 2, 3.
Güzel kardeşim. Adam kendini belli etmiş. O adam yapsın.
Neyse elim bayağı sızlamıştı abi ya.
Ne oldu? Bulunca
Tamam.
Lan ben verdim yüzüğü oğlum.
niye ağladın?
Ya bakınca sen laf yapıyorsun ya.
Ya oynayalım.
Bak sen bakınca sıkıntı yok.
Mehmet iki elinde boş aç kardeşim.
Tamam açtım.
Bu kadar.
Ha?
Dur, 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 dur.
Yusuf iki elinde boş.
Açtım
Karıştırma ortalığı.
İki elinde boş boş.
Dedi aç aç iki elini aç aç boş.
Aç.
Aç, aç, aç.
Aç.
Tamam.
%50 indirdim. Sana mı devredeyim bunu?
Ha?
Ya tek başına yap işte
Burada sana mı devredeyim?
Yok kendi yapsın ya o kadar
abi. Bırak.
Sana mı devredeyim?
yaptı yapsın.
Bak İhsan abinin şu elini koymuş olabilir.
Enes iki elinde boş.
O her zaman tehlikeli o herif.
Enes de çıkabilir.
Ha.
Anladın mı?
Kemer bize geçti.
İhsan abi bendeydi sanki ama sen de dur dur.
Yok, kemer da tattı, bunun daha zevkli oldu.
Ama oyuna heyecan geldi, nur geldi yüzlerine.
Baygın ağla.
Seç.
Ben mi?
Seç seç.
Tamam.
Ulan bağırmaktan başım ağrıyor.
Ya İhsan abi Şuradan aşağısını boş da ya.
Elim boş abi. Boş boş.
Kameraya karşı açayım.
Aç. Tı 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 tın tı tın. Zako boş. Saatleri.
Hızlı hızlı hızlı.
Yusuf boş.
Tamam.
Ben Enes'ten şüpheleniyorum.
Tamam şimdi karar sende. %50 51.
Zako elin de boş.
Uzat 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 sağa sola.
Nasıl rahatladım sevgiye. Nasıl rahatladım? Ucube geldi.
Ama ben size verdim şimdi. Alayım yüzüğü.
Sen zevkini kurtar.
Bu sefer parmağımı ay, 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 ay. Ahmetciğim sen de kardeşim.
Ama ben size verdim. Bu oyun zevkini, adrenalin heyecanını yaşamak için verdim.
Biz beceremedik.
Bizimkiler de burada konuda hırs yapsın dedim. Verdim.
Çok hırslandım.
Ama onu kullanamadınız. O da sizin sorununuz.
Biz hepimiz bekar olduğumuz
Evet sağ elinde aç.
Abi niye
Kimdeydi? Ben lan.
Kimdeydi? Yusuf hangi elindeydi lan?
Bende değildi ya.
Kimdeydi?
Bendeydi. Sağ eli orasıydı. Sen burayı istedin demiştin değil mi? Ama karıştırdın.
Hayır sahilini açtı ya.
Tamam sağ eli açtı da. Hani sen ilk niyetin burası.
Evet tamam oydu.
Ha tamam.
Yunus abi gel
Arkadaşım kendine göre sağ söyleme ya, ona göre söyle.
Tamam ona göre söyledim ben zaten ya.
Yok ondan yana sıkıntı yok abi. Acaba
Kartı karıştırdın ortalığı abi. Şimdi kayış bana geldi. İstediğini yapabilirsin.
2, 3.
Yusuf iki elinde boş kardeşim.
Yapma.
Aç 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 aç.
İkisini birden açtırma. Ha, güzel. Tamam.
İhsan abi iki elinde boş abi. Aç abi.
Kameraya karşı açayım mı?
Aç abi.
Kameraya karşı açıyorum arkadaşlar. Birincisi boş görüyorsunuz. Çok uğraştım, çok emek harcadım. Görüyorsunuz bu da boş.
Bak hep bu elden dayak
Zako dört gözle bekliyor.
Sıkıntı yok.
Zako geliyor.
Çek beni zoomla burayı.
Zako sinemalarda. Zako. Bileğe vurma. Bileğe vurma.
Bana vuracak.
Bileğe vurma.
Ele vur.
Ay elini tut kaçırma. Kaçırma.
Kaçırma
abi. Gene kaçırma.
Bakın, bakın arkadaşlar bakın.
Ben ele vuruyorum.
Şöyle elini düz tutun. Tamam mı? Sen de düz tut.
Kaçırdı abi.
Tamam geldi parmağı.
Kaçırmasaydın ele gelecekti.
Parmağı geldi.
Tamam 12 bana vur Zako.
Yok yok bir daha gelecek. Daha bu oyun bitmeyecek burada.
Zako istediğin kadar abart.
Bana vuruyor kardeşim.